Dünya bir kıvılcımla yanabilir ve o kıvılcım Orta Doğu'da patlamaya hazır bekliyor. Peki ya İran İsrail'e bir atom bombası atarsa saniyeler içinde neler olur? İsrail haritadan silinir mi ve dünya nasıl tepki verir? Hazırsan bu karanlık ama gerçekçi senaryoya birlikte adım atalım. İran'ın şu ana kadar resmi olarak bir nükleer bombası olduğu kanıtlanmamış olsa da istihbarat raporları yıllardır İran'ın nükleer silah üretme eşiğinde olduğunu iddia ediyor. Şimdi düşün, İran sınır ötesinden fırlattığı balistik bir füze ile İsrail'in en yoğun nüfuslu bölgelerine bir atom bombası atıyor. Hiroşima büyüklüğünde bir nükleer bomba bile kullanılsa bu İsrail için tam bir felaket olur. Neden mi? Çünkü İsrail sadece 22 bin kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip. Yani Konya kadar bile değil. Üstelik nüfusun %90'ı da kıyı kesimlerinde, yani dar bir alanda yaşıyor. Bu da onu nükleer bir saldırıya karşı son derece savunmasız kılıyor. Olası bir senaryoda patlamanın merkezinde 100 binden fazla insan anında yok olur. Radyoaktif serpinti rüzgarla ülkenin geri kalanına yayılır. Sadece insanlar değil, altyapı da çöker. Elektrik, su, internet, her şey biter. Tıbbi müdahale mümkün değil. Çünkü hastaneler ya yıkılmıştır ya da kapasitesini çoktan aşmıştır. İsrail gibi küçük ve yoğun nüfuslu bir ülkede bu tarz bir saldırı devleti işlemez hale getirir. Yani bu saldırı sadece bir şehirde yıkım yaratmaz, ülkenin tamamını felç eder. Peki sonrası? İsrail'in nükleer silahları olduğu uzun süredir biliniyor ve bu senaryoda İsrail mutlaka karşılık verir. İran'daki büyük şehirler birkaç saat içinde hedef haline gelir. İran'da ağır kayıplar verir. Ama olay burada bitmez. ABD doğrudan devreye girer. NATO alarma geçer. Petrol fiyatları fırlar. Küresel borsa çöker. Ve Çin ile Rusya gibi ülkeler taraf tutmaya zorlanır. Sonuç mu? Bölgesel değil, küresel bir savaş riski doğar. Yani bir bomba dünyayı 3. Dünya Savaşı'nın eşiğine getirir. Gerçekten olur mu peki? Uzmanlar İran'ın bu tarz bir saldırıya cesaret edemeyeceğini düşünüyor. Çünkü İsrail'in cevabı yıkıcı olur ve İran için de sonun başlangıcını getirir. Ama savaşta mantık her zaman işlemez ve Orta Doğu'da birkaç dakikalık öfke ya da bir yanlış hesap tarihin yönünü değiştirebilir. Bir atom bombası sadece bir ülkeyi yok etmez, bütün bir insanlığı karanlığa sürükler. Umarız bu senaryo sadece bir varsayım olarak kalır. Ama unutma, tarihte en büyük savaşlar hep asla olmaz denilen şeylerle başladı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Görüşlerini mutlaka yorumlara yaz.